Dur. Bak bakayım.
İsta bitti.
İstop bitti.
Abi araba arızalı da.
İpi, ipine gaz veririz.
Gaz teli koptu.
Gaz teli koptu arabanın. Türkler de çare.
Yürü. Yürü karı gülüp durma.
Bir an önce burada olan yan yürüyeceğiz.
Yan da veririm, fark etmez.
İpi sabit tut sen ya. İşte bitmedi değil mi araba?
Yo yo, Roland'da çalışıyor. <laughs> Ayarladı dayı.
Bak o ne gidiyor?
Ar.
Sabit. Aha B M W'ye geçti. Allah B M W'ye geçti.
Deme öyle lan.
Araba.
Valla şey olmayınca, kapak olmayınca nasıl gidiyor araba?
Demek ki bütün sorun kapaktayım.
Vallahi B M W'ye geçti. Aa!
Sonra Audi, Mercedes, araba Mefta
Ama şeyin oradan sola dönüş var değil mi? Sizin evin oradan. Zafer Sanayi'de.
Bilmiyorum ki var mı?
Var var yürü.
var mı diyor.
Orası var.
Emin misin?
Var var eminim yürü.
Oğlum katili deniyor geldi.
<laughs> Oğlum ipine gidiyoruz gördün mü? İpi asıl ipi. İkiye düş. <laughs> Vites atmalı asıl ipi.
Şunu oğlum bir çek.
Oğlum bak şu yola beni götüreyim bak.
Elim.
Gel hele ilk mesela şuraya vitesleri.
Elim oturdu oğlum.
Vitesleri. Vitesleri ben değiştiririm.
Yok oğlum, ben hepsini yapabilirim. Bak gaz, fren, ip, direksiyon, vites.
<laughs> Asıl az daha asıl.
Az daha asıl değil de.
Gelmiyor.
Ne gelmeyeceğim B M W'ye geçiyor.
Yok gel.
Yanaş sola.
Oğlum şuradan biri görse bizi ne der?
Ya yanaş sen kim ne diyecek oraya? Yanaş sola yanaş sola.
Dur oğlum, araba geliyor. Nereye yanaşacağım Allah Allah.
Hani ya? Geçti araba yanaş şunun arkasına gir.
Kanalon nokta T V.